Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün hafta sonu ikinci videoda tekrar sizlerle birlikteyiz. Evvela herkese güzel bir hafta sonu diliyorum ve harika, mutlu, sağlıklı, huzurlu ve bol kazançlı bir iki bin yirmi dört yılı diliyorum arkadaşlar. Bunları söyledikten sonra bu videoda ne yapacağız onu anlatayım. TradingView üzerinden hisseleri, kısa vadede yatırım yapılacak hisseleri, yükselebilecek hisseleri, yükselme sinyali veren hisseleri nasıl tespit edebiliriz? Aslında hikayemiz bu arkadaşlar. Bu hisseleri nasıl tespit edebiliriz? Bu hisselere nasıl yatırım yapabiliriz? Nasıl bulabiliriz? E, bu videoyla beraber bunları artık ne yapacağız? Öğreniyor olacağız arkadaşlar. Videoya başlamadan videoyu beğenir, yorumlarınızı yapar ve kanalı takip ederseniz sevinirim. Ufak bir dipnot. Forex ile ilgilenen arkadaşlar için Forex linkimi ve Telegram grubumu da açıklamalar kısmına ekliyorum. Diyen arkadaşlar oraya bekliyorum arkadaşlar. Ee, orada ne yapıyoruz? Ee, işlemler, hangi işlemlerle uğraşıyoruz, hangi işlemlere e, yatırım yapıyoruz vesaire, onları da açıklıyoruz arkadaşlar deyip hızlıca ne yapalım? E, kaldığımız yerden devam edelim. Bu videonun birinci versiyonunu e, paylaşmıştım. Bu ikinci versiyonumuz. Orada üç dört tane farklı konudan bahsetmiştim. Neydi o konular? Tekrar böyle çok hızlı bahsedeyim. M A C D seviyesi nasıl kullanılır ve nedir? Parabolik S A R nasıl kullanılır ve nedir? Nasıl tespit edebiliriz yani? E, göreceli hacim nedir? Nasıl kullanabilirim? Ve hacim çarpı fiyat nedir? Neye yarar? Ne şekilde kullanabilirim? Bu dört tane başlığı ne yaptık? Anlatmıştık biliyorsunuz. Şimdi gelin bu sefer şöyle yapalım. E, Bollinger Bandlarla devam edelim arkadaşlar. Bollinger Band nedir diye soracak olursak e, onu da grafik üzerinden açıklayalım. Bir kere şurayı şöyle bir sıfırlayalım. Bollinger diyelim. İstediğimiz şey şu arkadaşlar. Dibi görmüş ve artık yükselmeye geçebilecek hisse tespit etmek. Eğer bunu istiyorsak yapacağımız tek şey şu. Bollinger alt bandı büyük, fiyat. Bu kadar arkadaşlar bakın. Şu an dibi görmüş ve artık dönebilecek tek hisse buluyoruz. O da Şekerbank. Peki e, zaten gerçekten dibi görmüş. Çok iyi bir hacim yakalamış. Peki bunu şöyle yapalım. E, göstergelere gidelim arkadaşlar. Bollinger Bandlarına basalım. Bakın Bollinger Bandları şu arkadaşlar. E, aslında burada bir ortalamalar söz konusu ve bu ortalamaların belirli oranda üstü ve altı söz konusu. Hisse fiyat değişimlerine göre Bollinger Band dediğimiz şey bu. Ama buradaki hikaye şu. E, Bollinger Band bize şunu söylüyor. Hisse fiyatları ekstra durumlar olmadığı sürece bu bandın içerisinde hareket eder. Eğer bu bandın üzerine çıkmışsa bir süre sonra bu banda tekrar geri döner. Ee, bakın bu bandın üzerine çıkmaya çalışıyor, çıkamıyor ve tekrar geri dönüyor.
Bakalım, bakın burada bu bandın üstüne çıkıyor, geri dönüyor. Bandın içinde hareketler devam ediyor. Ve şimdi asıl hikayemiz şu: bandın altına düşmüş ve tekrar bandın üzerine doğru aslında ne yapacak? Gelecek arkadaşlar. Bu da aslında bize hisse fiyatının küçük küçük yukarı yönlü gidebileceği sinyalini ne yapıyor? Veriyor gibi düşünebiliriz. Yani genel beklenti şudur: üst banda döner, geri döner, alt banda, pardon, üst banda çarpar, aşağı döner, alt banda çarpar, yukarı çıkar. Burada alt banda çarpmış, aşağı inmiş ve artık yavaş yavaş yukarı çıkma zamanı gelmiş gibi düşünebiliriz. Yani Bollinger Bandlarını biz ne yapabiliriz? Bu şekilde kullanabiliriz. Tekrar edelim. Gideceğiz hisse senedi takipçisine, filtrelere Bollinger diye yazacağız arkadaşlar. Yapacağımız şey şu: Bollinger alt bandı büyük fiyat. Sadece bunu yapacağız ve karşımıza bir tane hisse çıkıyor olacak. Peki ikinci kullanacağımız, ikinci kullanacağımız sistem ne olsun arkadaşlar? İkinci kullanacağımız sistemi de şöyle yapalım. Stokastik R S I yukarı keser, stokastik R S I yavaş. Gidelim arkadaşlar. İkinci kullanacağımız sistemi şöyle bir sıfırlayalım. Stokastik R S I hızlı, yukarı keser, stokastik R S I yavaş. Bu bize hisselerin yükselebileceği sinyalini verir arkadaşlar. Yani biz bu kesişimi gördüğümüz zaman hızlı stokastik R S I yavaş stokastik R S I'nin üzerine attıysa, henüz attıysa, yani yukarı kestiyse, aynı M A C D'deki gibi düşünün. M A C D yukarı keser, M A C D sinyaliydi. Burada da hızlısı, stokastik R S I'nin hızlısının yavaşını yukarı yönlü kesmesini istiyoruz ve ne yapıyoruz? Bakın yetmiş beş tane hisse. Şeker Bank'ı hatırlayın arkadaşlar. Bollinger Band'da da çıkmıştı. Şimdi burada da çıktı. Yani bu da güzel bir sinyal bizim için. Peki şöyle yapalım. Sabahki eğitimimizden de gidelim, bir de diyelim ki M A C D seviyesi yukarı keser, M A C D sinyali. Bakın yedi tane hisseye kadar düşürdük arkadaşlar. Görüyor musunuz? Yani artık biz bu yedi tane hisseyi ne yapabiliriz? Sadece iki tane kriteri kullanarak beş yüz yetmiş beşten yediye düştük. O zaman gelin tekrar edelim. Stokastik R S I hızlı, yukarı keser, stokastik R S I yavaş. beş yüz yetmiş beş tane sembolden beş yüzünü attık. Geriye yetmiş beş tane sembol kaldı arkadaşlar. İkinci kullandığımız sistemimiz de bu oldu. Peki e, üçüncü kullanacağımız sistem ne olsun arkadaşlar? O zaman üçüncü kullanacağımız sistemde gidelim şurayı sıfırlayalım. R S I olsun. Madem R S I'ye girdik.
Göreceli güç endeksi. Burada bizim istediğimiz şey şudur arkadaşlar. Göreceli güç endeksi eğer <clears throat> otuzun altına, bazıları da yirmi der, düşmüşse bu hissenin fiyatı çok çok düşmüş demektir. seksenin üstüne çıkmışsa bu hissenin fiyatı çok çok yükselmiş demektir. Düşüş gelebilir. yirminin altında yükselme gelebilir. Ama biz yükselecek hisseleri bulmak istiyorsak bazen yirminin altında uzun süre kalıp yatay seyir izleyebiliriz. O zaman şuna bakacağız. R S I arasında, yani büyük ya da küçük değil, arasında, İngilizce between dediğimiz otuz. otuz ila R S I'yi otuz ila kaç arasında olsun arkadaşlar? Az önce seksen dedik. yetmiş beş diyelim. R S I otuz ile yetmiş beş arasında olan bakın beş yüz otuz yedi tane ne var? Hisse var. O zaman gidip biraz daha kısalım. yetmiş diyelim. Kaç, kaça düştük? beş yüz otuz iki. Gelin o zaman şurayı da şöyle kısalım. elli yapalım. Artık benim için daha ivmeli, daha böyle yük, harekete başlamış. Yani burası benim için şu aslında. Harekete başlamış hisseler. Yukarı yönlü harekete başlamış hisseler. Sadece yapacağım ek bir kontrol var. Bakın elliye çekiyorum burayı. Yapacağım iş şu. Kontrol sağlayacağım. Bollinger'ı şöyle silelim. Üyeliğimiz beş taneye izin veriyor. O yüzden bir taneyi siliyorum arkadaşlar. Niye siliyorsunuz diye aklınıza takılmasın. Ee, bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Şurada ne kadar düştüğünü Şekerbank için örneklerden biriydi. Gidelim Ereğli'ye bakalım. Çok merak eden vardır. Bakın arkadaşlar, Ereğli'ye baktığımız zaman neyi görüyoruz? Bir dakika. Ee, zaten Şekerbank burada çıkmalıydı. Evet. Ereğli'ye baktığımızda şunu görüyoruz. elli bir nokta altmış dört R S I arkadaşlar. Ama buradaki kötü haber şu. Burada şu mavi çizgi bir de sarı çizginin üstünü keserse, ki bakın şurada kesmiş, yukarı gitmiş ve tekrar düşüşle beraber aşağı kesmiş. Yukarı yönlü keserse bizim için daha iyi olur. Onu da şurada mesela örnek bakın şurada mavi çizgi sarı çizgiyi yukarı kesti ve böyle gidiyor. O yüzden ne yapacağız arkadaşlar? Gideceğiz. R S I e, kaç dedik? elli ile yetmiş arası dedik. elli yetmiş beş de olur. elli yetmiş de olur. elli yetmiş kullanın siz genelde arkadaşlar. Gidelim buna bir de şunu e, ekleyelim. Skotast, stokastik hızlı yukarı kessin. Stokastik yavaş. Bakın kaça düşürdük? yirmi altı. Yani yüz yirmi ise kim bakacak demeyin. Şöyle oturun. Bakın yirmi altıya düşürdük. İkinci bir kriter ekledik ve yukarı yönlü kesecek, kesmiş olan hisse arıyoruz.
Görüyor musunuz? Ne kadar kolay. Bakın hangi hisse? İşmen. Alın arkadaşlar. Gayet güzel bir sinyal veriyor. Misal gidelim arkadaşlar Vesbe'ye bakalım. Vesbe yukarı kesmiş mi? Şurada kesmiş bakın. Şurada ve şuradan itibaren zaten bir yükselme var bakın. Ve şu anki değeri elli iki seksen bir, gayet güzel. Yani baktığımız zaman arkadaşlar sadece iki tane kriter yazıp beş yüz yetmiş beş sembolden yirmi altıya düşüyoruz. Burada da ek bir kontrol sağlıyoruz. Sadece bir tane. Buradan üç dört tane hisse bulup kısa vadede yatırım yapabiliyoruz. Bu kadar kolay yani. Peki e, R S I'yi da inceledik. O zaman bu videoda da bu üçüyle beraber ne yapalım? Bitiriyor olalım. <clears throat> Son olarak ne yapalım? Tekrar edelim. Bollinger alt bandı fiyattan büyük olsun istiyoruz. Bir. Stokastik R S I hızlı, stokastik R S I yavaşı yukarı kessin istiyoruz. İki. Göreceli üç, göreceli güç endeksi elli ile yetmiş beş arasında olsun diyoruz ve göreceli güç endeksinde yaptığımız ikinci kontrol, e, şu yapıyı kullandığımızda ne? Mavi çizginin sarı çizgiyi yukarı yönlü kesmesi. Bu kadar arkadaşlar. Evet. Sonraki videolarda farklı konulara değineceğiz. A R on anlatacağız. Ağırlıklı ortalama, hareketli ortalama anlatacağız. Üstel hareketli ortalama anlatacağız. Mum formasyonları anlatacağız. Bunlarla çok daha fazla ne yapacaksınız? Hisse tespit edebileceksiniz arkadaşlar. O zaman kendinize çok çok iyi bakın. Tekrar görüşmek dileğiyle.